Arkadaşlar merhaba. Geçtiğimiz hafta kimyasal türler arası etkileşimlerin birinci kısmı olan güçlü etkileşimlere bakmıştık. Bugün ise kimyasal türlerin ikinci kısmı olan zayıf etkileşimler konusuna bakacağız birlikte ve böylece bu ünitemizi artık bitireceğiz. Önümüzdeki haftada yeni ünitemize başlayacağız. Şimdi zayıf etkileşimler dediğimizde arkadaşlar fiziksel bağlar karşımıza çıkıyor. Fiziksel bağlar da moleküller arasında gerçekleşen bir etkileşim türüdür. Biz burada zayıf etkileşimleri anlayabilmemiz için, ayırt edebilmemiz için ilk önce molekülün polarlığının ya da apolarlığını çok iyi bilmemiz gerekiyor. Geçtiğimiz videomuzda bir molekülün polarlığı ya da apolarlığının nasıl bulunacağından bahsetmiştik. O konuyu bir daha tekrarlayalım. Böylece zayıf etkileşimler konusunu daha kolay bir şekilde yaparız. Şimdi arkadaşlar biz moleküllerin e, polar mı ya da apolar mı olduğunu anlayabilmemiz için Lewis yapılarını çizerek şekillerine bakarız. Apolar molekül dediğimiz zaman merkez atoma uygulanan itme ya da çekme kuvvetlerinin birbirine eşit olduğunu görüyoruz. Yine apolar moleküllerde arkadaşlar yük dağılımları her yerde aynıdır. O yüzden biz apolar molekülleri simetriktir deriz. Buraya baktığımızda şimdi karbon atomunun etrafında dört tane hidrojen eşit bir şekilde itme çekme kuvveti uygulandığı için burada yük dağılımı eşittir ve simetriktir, apolar moleküldür. Ve şunu da görüyoruz. Merkez atomda genellikle ortaklanmamış elektron çifti bulunmaz arkadaşlar. Bakalım merkez atomumuz her iki yerde de karbon ve üzerinde ortaklanmamış elektron çiftlerini görmüyoruz. İki tane notumuz var arkadaşlar. Birincisi şunu söyleyebiliriz. Aynı atomdan oluşmuş çok, çok atomlu moleküller daima apolardır diyebiliriz. Çünkü aynı atomların elektronegatiflikleri aynıdır. O yüzden birbirlerine itme ya da çekme kuvvetleri eşit olduğu için simetriktir deriz. İkinci bir notumuz ise arkadaşlar merkez atoma bağlı atomlar aynı ise molekül yine apolar bir moleküldür diyebiliriz. Bakalım karbona aynı atomlar bağlanmış. Karbona aynı atomlar bağlanmış. O yüzden bunları yine apolar molekül deriz. Şimdi diğer bir molekül e, türümüz ise e, polar moleküller oluyor. Polar moleküllerde e, bu kez merkez atoma uygulanan itme ve çekme kuvvetleri eşit değil. Yükler eşit olarak dağılmamış ve bu yüzden biz bunlara simetrik değil asimetriktir deriz ve bunlar polar molekül olur. Buraya baktığımızda kükürt ve hidrojenin elektronegatiflikleri farklı ve kükürtün üzerinde ortaklanmamış elektron çiftleri bulunduğu için birbirlerine yapılan kuvvetler farklıdır ve o yüzden burada kutuplaşma meydana gelir ve polar moleküller olur. Burada da neyi görüyoruz? Merkez atom üzerinde genellikle ne bulunur arkadaşlar? Ortaklanmamış elektron çifti. Hidroklorik asite baktığımızda şimdi klorun üzerindeki elektron çiftleri burada belirtilmemiş. Onları hemen belirtiyoruz. Lewis yapımızı çizerken ortaklanmamış elektronları da göstermemiz gerekir. Şimdi polarlık ve apolarlığın ne olduğunu tekrar ettik. Artık arkadaşlar bu zayıf etkileşimlerin alt başlıklarına geçelim. Kavram haritamızda zayıf etkileşimleri biz ikiye ayırıyorduk. Birincisi Van der Waals etkileşimleri, ikincisi de hidrojen bağı etkileşimiydi. Biz şimdi ilk önce Van der Waals'ten devam edeceğiz. Birinci tür arkadaşlar iyon dipol etkileşimi oluyor. Bakın burada neyi görüyoruz hemen? İyonik bağlı bir bileşiğin ya da bir iyonun dipol yani polar bir molekülle etkileşimini ararız. Ne deriz? İyon ve polar etkileşimidir deriz. Örnek olarak bize burada ne vermiş? Sodyum klorür iyonik bileşiğinin su ile etkileşimini bize vermiş. Hemen bakıyoruz. Sodyum klorür iyonik bağlı bir bileşiktir. Su içerisinde anyon ve katyonlarına ayrılır ve her bir su molekülleri de gelip katyon ve anyonların etrafını sararak aralarında iyon dipol, iyon dipol etkileşimi oluştururlar. İkinci türde dipol dipol etkileşimi. Biz şimdi bir önceki videomuzda ne demiştik? Polar, kutup, dipol. Bunların üçü de aynı kavramlardır. Üçü de birbirine eşittir. Biz burada dipolü gördüğümüzde hemen ne diyeceğiz? Demek ki polar polar etkileşimi arasında gerçekleşir. Hemen dipol, kutup, polar üçü de aynı anlamlıdır. Unutmayalım. Örnek olarak da bize ne vermiş? Hidroklorik asitin kendi molekülleri arasındaki etkileşimini veriyor. Hidrojen ve klor farklı elektronegatiflik değerlerine sahip oldukları için birbirlerine itme çekme kuvvetleri farklıdır arkadaşlar. Buraya baktığımızda bakın kutuplaşma oluyor. Elektronegatifliği fazla olan klor atomunda kutuplaşma meydana geliyor. O yüzden ne diyeceğiz? Polar moleküllerdir ve dipol dipol etkileşimlerini görürüz diyeceğiz.
Şimdi üçüncü türümüzde indüklenmiş dipol etkileşimleri. İndüklenmiş dipol dediğimizde ise dipolün tam tersine bu kez de apolar molekül arayacağız arkadaşlar. Apolar moleküllerde görülüyor. Peki apolar moleküller ile hangi moleküller arasında görülür? Bunu da şu şekilde üç başlıkta toplayabiliriz. Birincisi iyon ve indüklenmiş dipol arasındaki etkileşim. İyon dediğimizde ya bir iyon ya da iyonik bağlı bir bileşik. İndüklenmiş dediğine göre de apolar bir molekül olacak arkadaşlar. İyon ve apolar arasında görülür. Buna da hemen örnek olarak sodyum klorür iyonik bağlı bileşiğimiz ile karbon tetraklorür apolar bileşiğimiz arasında gerçekleşir diyebiliriz. İkinci alt başlığımız dipol ve indüklenmiş dipol. Burada da polar ve apolar moleküller arasında görünür. Hemen örneğimize bakalım. Örnek olarak su ve karbondioksit verebiliriz. E, dipol ve indüklenmiş dipol, yani polar apolar moleküller olduğu için orada görünür. Üçüncü türümüz de indüklenmiş dipol ile yine indüklenmiş dipol etkileşimi. Bunları arkadaşlar biz kısaca London kuvvetleri diyebiliriz. Burada indüklenmiş dipol olduğu için apolar moleküller arasında görülür deriz. Hem apolar moleküller hem de soy gaz atomlarında da arkadaşlar yine London etkileşimi vardır diyebiliriz. London kuvvetleri ile ilgili bir notumuz var. Şöyle arkadaşlar, London kuvvetleri aslında polar moleküller arasında da vardır. Ama bu polar moleküllerde biz dipol-dipol etkileşimi var demiştik. Bu dipol-dipolün yanında London çok küçük olduğu için biz London'ı ihmal ederiz genellikle. Yani dipol-dipol bileşiklerde, yani polar moleküllerde biz London etkileşimini ihmal ederiz ama yine de var olduğunu bilelim. Yine e, bir özelliği de şimdi zayıf etkileşimler içerisindeki en zayıf olanı London etkileşimidir arkadaşlar. Biz şu an zayıf etkileşimler konusundayız. Bunları sıraladığımız zaman en zayıf olanı London'dır. Diğer bir özelliği de molekül büyüdükçe London kuvveti artar. Bu ne demek oluyor? Şimdi molekül arkadaşlar şu şekilde olduğunda temas yüzeyi sadece büyüklüğü kadardır ama molekül daha da büyük olduğunda birbirleriyle yapacağı temas daha fazla olacağı için London kuvveti de daha da çok artar. Şimdi nereye geldik? Hı. İndüklenmiş dipol demek, indik, anlık dipol ya da geçici dipol demek. Bu notumuzu da unutmayalım.
Güçlü, zayıf etkileşimlerin pardon, zayıf etkileşimlerin son konusu olan hidrojen bağına da bakalım. Hidrojen bağı da arkadaşlar, hidrojen atomunun elektronegatifliği yüksek olan flor, oksijen ve azot atomlarıyla yaptığı bir etkileşim türü oluyor. Yani biz hidrojen bağı vardır diyebilmemiz için fon atomlarını aramamız gerekiyor. Hidrojen bağının özelliği de arkadaşlar bu zayıf bağlar içerisindeki en güçlü olanıdır. En güçlü olanı olduğu için bu güçlülüğün ona kattığı bazı yönler var. Bunlar da nelermiş? Şunlardan bahsedelim. Hidrojen bağı içeren bir molekülün kaynama noktası çok daha yüksektir arkadaşlar. Kaynama noktasını arttırır. Kimlerde görülüyor ona da bakalım. Hidroflorik asitte, amonyakta, suda ve etil alkolde bunlar arasında hidrojen bağları vardır deriz. Ve e, hidrojen bağı ne kadar çok fazla ise kaynama noktası da o kadar çok artar diyebiliriz. Burada da hem suyu hem de amonyağı örnek olarak e, yazdık. Bakalım su molekülünün burada iki tane ok görüyoruz. Birinci okumuz arkadaşlar bakalım oksijen ve hidrojen arasındaki bağı bize soruyor. Bu nedir? Kovalent bağdır. Çünkü molekül içerisinde atomlar arasında olduğu için güçlü kovalent bağdır. Ama iki tane su molekülü arasında bakın şöyle kesikli çizgiyle gösterdiğimizde bu moleküller arasında olduğu için fiziksel bağdır, zayıf etkileşimdir bu ve oksijen ve hidrojen arasında olduğu için bakın şuradaki özelliğimizi taşıdığı için hidrojen bağıdır deriz. Burada da yine aynı şekilde şurada kesikli olarak gösterdiğimiz bağ nedir? Hidrojen bağıdır. Buradaki amonyaktan dolayı. Şimdi nereye geldik arkadaşlar? Bu ünitemizin son konusu olan fiziksel ve değişimler konusuyla artık burayı bitireceğiz. Şimdi hepimizin günlük hayatımızda yaşadığı bazı değişimler oluyor. Bazı değişimler görüyoruz arkadaşlar. Camın kırılması, suyun buharlaşması ya da bir yaprağın kuruması gibi değişiklikleri hepimiz görüyoruz. Biz e, sadece fiziksel özelliklerin değişmesiyle gerçekleşen olaylara fiziksel değişim deriz. Bütün hal değişim olayları, parçalanma, kırılma gibi değişimler fiziksel değişimdir. Maddenin katı halden sıvı hale geçmesi, bir parça kağıdın yırtılması, bir mumun erimesi gibi olaylar sadece fiziksel özelliklerini değiştirdiği için fiziksel değişimlerdir arkadaşlar.
Burada fiziksel değişimler gerçekleşir. Bir de şunu da unutmayalım. Fiziksel değişimler gerçekleştiği zaman moleküllerin arkadaşlar moleküller, moleküller arası etkileşimler, yani zayıf etkileşimler kopar ya da oluşur. Bu olaylar gerçekleştiğinde sadece ne oluyormuş? Moleküllerin arasındaki zayıf bağlar kopuyor ya da oluşuyor. Örneğin hal değişiminde erime olduğu zaman buradaki e, zayıf etkileşimler kopar. Ama tam tersi yoğuşma olduğunda da zayıf etkileşimler oluşur. Şimdi diğer bir değişimimiz ise arkadaşlar kimyasal değişim oluyor. Burada da e, maddenin kimyasal özelliklerinin değişmesiyle gerçekleşen değişimlerdir arkadaşlar. Burada maddenin iç yapısında bir değişme olur. İç yapısında değişiklikler vardır. Burada örnek olarak neyi veririz? Bütün yanma olaylarını, asit baz tepkimelerini, küflenme, bozulma, çürüme gibi olayların tamamı kimyasal değişimdir diyebiliriz. Ee, kimyasal değişimde bir maddenin kimlik özelliği değişerek yeni maddeler oluşur. Burada da kimyasal değişim örneklerimizi görüyoruz arkadaşlar. Şimdi bu ünitemiz bu şekilde, son konumuzla da artık bitti. Önümüzdeki hafta yeni konumuz olan maddenin halleri konusuna başlayacağız arkadaşlar. Hepinize başarılar.